Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ana menüye, Android telefonunuzda ana menüde klasör nasıl oluşturursunuz, uygulamaları nasıl bu klasörlerde gruplarsınız, bunu anlatacağım. Öncelikle klasör oluşturmak için ekranın boş bir yerinde bekliyoruz. Basıp bekliyoruz. Açılan menüye klasör seçeneğini tıklıyoruz ve klasöre bir isim veriyoruz. Onur olsun ismi. Tamama basıyoruz. Klasör oluşturuldu. Bu klasörleri isterseniz kategori kategori, grup grup, en çok kullandığınız uygulamalar şeklinde klasörler oluşturabilirsiniz. Klasöre uygulama yerleştirmek, klasörün içine uygulama atmak için ise uygulamaların simgelerini sürükleyip klasörün üstüne bırakıyoruz. Bakın geldi. W A F uygulaması. Sürükledik, bıraktık, geldi. Wi-Fi uygulaması. Sürükledik, bıraktık, geldi. Bu şekilde uygulamaları klasörleyebilirsiniz. Kategorileştirebilirsiniz. Kategori, e, klasörün üstüne tıkladığınızda bu şekilde klasör açılacak ve klasörün içine attığınız uygulamalar burada gözükecektir. Bu şekilde kolay bir işlem, basit bir işlem. Bugünkü ipucumuz bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın ve Akıllı Uygulamalar kanalını hala takip etmiyorsanız lütfen takip edin. İyi günler diliyorum.